İnşaata çıktık. Köpeğimiz de geldi. Komşunun köpeği. Her yer kar altında. Allah'ım köy bütün kar altında. Burada inşaat. İnşaatı bir gezelim. Burası giriş. Soğuktan dolayı inşaat durdu. Havalar açılınca sıvak yapılacak. Kar yağmış çiçeğin dalına. O çiçeği oradan al istersen Ayaz'dan. İbrahim. Uuu, içeri bile geliyor kar. Mutfak burası. Böyle iki cepheye bakıyor. Bu da köye bakıyor. Tuvalet, banyo. Yatak odası. Karlara bak. Elinde tut karı. Soğan ekmiştim şuraya. Yeşil yeşil. Burası arka taraf. Kiler. Çocuk odası. Perde beton var burada. Dağı kesmişiz. Burası da güneşin doğduğu cephe. Odunluk. Çatı. Merdivenlere bak. Balkona çıkalım. Oo. Balkonda böyle. Bir taraf güneşin doğduğu yere bakıyor. Bu taraf güneş doğuyor. Böyle. Sonra da şu taraftan batıyor. Allah'ım güzelliğe bak. Oğlum sen niye geldin buraya? Sen niye geldin?